En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 18 Kasım 2021, ben Ferhan Köseoğlu. Yine gündemin sıcak başlıklarıyla karşınızdayız. Pandemi başladığından beri Avrupa'da görülen en yüksek günlük vaka sayısı rekoru maalesef Almanya'ya geçti. Son 24 saatte 65 binden fazla vaka var. Tam bu süreçte Alman meclisinde yeni korona önlemleri paketi kabul edildi. Peki hangi kararlar alındı? Ne tür önlemler bizi bekliyor? Detayları birazdan açıklayacağız. Yine Berlin'in Türkiye kökenli Sağlık Bakanı ve Türkiye'nin Berlin Büyükelçisi'nden de Türkiye kökenlilere aşı olun çağrısı geldi. Bu konuya da bakacağız. Fransa'da önemli bir gelişme var. Evinde çok sayıda silah ve patlayıcı madde bulunan aşırı sağcı iki kişi yakalandı. Bu kişilerin hedeflerinde peki kimler vardı? Bu olayla ilgili de tüm detayları birazdan aktaracağız. Daha birçok sıcak başlık bizi bekliyor. Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'nın vaka sayısı rekoru maalesef son 24 saatte kırıldı. Almanya'da bir günde tespit edilen yeni tip koronavirüs vakalarının sayısı 65.371 ile salgının başlangıcından bu yana Avrupa'da tespit edilen en yüksek seviyeye ulaştı. Son 24 saatte 264 kişinin virüs nedeniyle yaşamını yitirmesiyle toplam can kaybı da 98.538'e çıktı. Haftalık 100.000 kişide görülen vaka sayısı da 336.9 olarak belirlendi. Bu da bir rekor, onu da hatırlatalım. Öte yandan Almanya'da salgını takip eden Robert Koch Enstitüsü Başkanı Lothar Wieler bugün salgının başından beri en dikkat çeken konuşmasını yaptı. Vaka sayılarının olduğundan daha az kayda geçtiğini belirten Wieler, sayıların en az 2, belki de 3 kat daha fazla olduğunu söyledi. Gelecek günlerde günlük ölüm sayılarının ise 400'e çıkacağı uyarısında bulundu. Tabii Almanya'da pandemi sürecindeki olumsuz gidişat sürerken kurulmakta olan yeni hükümetin aldığı önlem paketi Federal Meclis'te bugün kabul edildi. Önlem paketine göre aşı olmayanların yaşam ve çalışma alanlarına bir dizi kısıtlamalar gelecek. Alman Meclisi'nde kabul edilen yeni yasal düzenlemeye göre toplu ulaşımda ve iş yerinde 3G olarak adlandırılan aşı, hastalığı atlatmış olma veya test kuralı getirilirken genel olarak kapanma kararı alınması ise engelleniyor. Bakalım bugün mecliste hangi kararlar kabul edilmiş?
Almanya'da koalisyon hükümeti kurma hazırlığı yapan Sosyal Demokrat Parti, Yeşiller ve Hür Demokrat Parti tarafından hazırlanan korona önlemlerine ilişkin paket Federal Meclis'te kabul edildi.
30. Der Gesetzentwurf ist angenommen.
Yapılan oylamada ülkede 2020 yılının Mart ayından beri süregelen pandemi olağanüstü halinin kaldırılmasına karar verildi. Bu kanunun yerine enfeksiyonla mücadele kanunu yeni şekliyle yürürlüğe girdi. Değişiklikle eyaletlerin pandemiyle ilgili alacağı kararların yasal dayanağı ortaya konulmuş oldu. Almanya'da mecliste kabul edilen yeni yasaya göre tam bir kapanmaysa öngörülmüyor. Yeni kanuna göre Almanya'da eyalet hükümetleri federal hükümetin bir genelge veya kararını beklemeden sokağa çıkma kısıtlaması uygulayabilecek, kültür ve spor etkinlikleriyle kalabalık gerektiren toplantılarını yasaklayabilecek. Eyaletler pandemiyi gerekçe göstererek gösteri yapma ve dini faaliyetleri yasaklayamayacak. Herhangi bir iş yerinin kapatılması öngörülmeyen yasada okulların kapatılması kararı da yok. Korona ile ilgili belgelerde sahtecilik yapanlara duruma göre 3 aydan 5 yıla kadar hapis cezası verilebilecek. Hastane ve bakım evlerinde çalışanlarla buralara ziyarete gelenler negatif korona test sonucu gösterecek. Otobüs ve trenlerde 3G kuralı geçerli olacak. Ulaşım ancak bu şekilde yapılacak. 3G kuralı iş yerlerinde de geçerli olacak. Büro çalışanları evden çalışacak. Federal Meclis'te kabul edilen tasarının yasalaşması için Eyaletler Meclisi'nde de onaylanması gerekiyor.
Almanya'da vaka sayıları rekor kırmaya devam ederken salgının başından bu yana 2870 Türkiye kökenlinin hayatını kaybettiği açıklandı. Konuyla ilgili konuşan Türkiye'nin Berlin Büyükelçisi Ahmet Başar Şen'le Berlin Eyaleti Sağlık Bakanı Dilek Kalaycı, Almanya'daki Türkiye kökenlilerin tamamını koronavirüse karşı aşı olmaya davet etti.
Almanya'da yeni tip koronavirüs vakaları rekor kırarken Türkiye'nin Berlin Büyükelçisi Ahmet Başar Şen'le Berlin Eyalet Sağlık Bakanı Dilek Kalaycı, Almanya'daki Türkiye kökenlilere koronavirüse karşı aşı olmaları çağrısında bulundu. Şen ve Kalaycı, Berlin Büyükelçiliği'nde düzenledikleri ortak basın toplantısında Almanya'da yaşayan Türkiye kökenlilerden aşı olmamışlara aşı olmaları, aşı olanlara da hatırlatma aşılarını yaptırmaları çağrısında bulundu. Büyükelçi Şen, Covid-19 salgınının dördüncü dalgasının Almanya'yı hızla etkisi altına aldığını dikkati çekerek, Türk kökenlilerin yaşadığı eyaletlerde aşı oranı yüksek, ancak yine de hatırlatma aşısının yapılması gerekiyor, dedi. Büyükelçi Şen, Almanya'da Covid-19 nedeniyle 2870 Türk'ün hayatını kaybettiğini sözlerine ekledi.
Berlin Eyalet Sağlık Bakanı Dilek Kalaycı da salgın konusunda Almanya'da durumun çok vahim olduğunu vurgulayarak aşı olmayanları aşı olmaya, olanlarınsa hatırlatma aşılarını yaptırmaya davet ediyorum dedi.
Vaka sayısı hem de ölüm sayısı çok yüksek yaşlı insanlarımızda. Maalesef çok iyi korunamıyorlar.
Kalaycı aşı olmanın sadece kişiyi ilgilendiren bir konu olmadığını, toplumsal bir sorumluluk olduğunu vurgulayarak dördüncü dalga aşı olmayanların dalgası diye konuştu. Berlin Eyalet Sağlık Bakanı, Almanya'daki Türkiye kökenlilere aşı olma konusunda çağrı yapıyorum. Ne kadar fazla aşı olursa mücadelemiz o kadar başarılı olur ifadelerini kullandı.
Vaka sayılarının hızla arttığı ülkelerden biri olan Belçika'da hükümet maske takma ve evden çalışma zorunluluğu gibi tedbirlere geri getirdi. Öte yandan hastanelerde yoğun bakım yataklarının yarısının koronavirüs nedeniyle dolduğu açıklandı.
Belçika Başbakanı Alexander De Croo, Covid-19 vakalarının artması nedeniyle tedbirlerinin sıkılaştırılması için yapılan görüşmelerin ardından basın toplantısı düzenledi. Ülkedeki durumun kırmızı alarm verdiğini belirten De Croo, 10 kişiden 9'unun aşılanmış olması nedeniyle kapanmaya gidilmeyeceğini ifade etti. De Croo, aşılanmış kişiler için takviye dozlarına ne zaman başlanacağının netleşmediğini belirtirken Mart ya da Nisan 2022'yi işaret etti. 5-11 yaş aralığını aşılamanın da en kısa zamanda başlayacağını söyleyen De Croo, bunun gönüllülük esasına dayanacağının altını çizdi. De Croo'nun açıkladığı ve 20 Kasım'dan itibaren geçerli olacak tedbirlere göre açık havada ve kapalı mekanların bir kısmında kaldırılan maske takma zorunluluğu kaç kişinin bulunduğuna bakılmaksızın geri getirildi. Ülkede 12 Aralık'a kadar haftanın 4 günü evden çalışmak zorunlu hale getirildi. O tarihten sonra ise bu süre 3 güne düşürülecek. Öte yandan Belçika'da yeni tip koronavirüs vaka ve hastaneye yatırılanların sayısı hızla artarken hastanelerin yoğun bakım ünitelerindeki yatakların %50'sinin Covid-19 hastalarına ayrılması istendi. Salgında 4. dalgayı yaşayan ülkede günlük vaka sayısı %27'lik artışla 10.494 olarak kaydedildi. Bu, geçen sene Ekim ayından bu yana görülen en yüksek sayı oldu. Her 10 kişiden 9'unun aşılanmış olması nedeniyle ölüm oranı ise geçen senenin onda biri civarında seyretmeye devam ediyor.
Geçiyoruz Fransa'ya.
Gelecek yıl yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimlerine hazırlanan Fransa'da ırkçı ve İslamofobik söylemler de giderek artıyor. Özellikle yapılan son anketlerde oylarını artıran aşırı sağ adayların neredeyse her yaptığı açıklamanın bir tarafında Müslümanlarla ilgili eleştiri, hakaret içeren ifadeler geçiyor desek herhalde yanlış olmaz. İşte böyle bir ortamda Fransız polisinin yaptığı operasyon endişeleri daha da artırdı. Fransa İç İstihbarat Birimi aralarında Müslümanların da bulunduğu, yabancı kökenlilere saldırı hazırlığında olduğu belirtilen iki aşırı sağcıyı yakaladı. Bu kişilerin evlerinde yapılan aramalardaysa çok sayıda silah ve patlayıcı madde yapımında kullanılacak mühimmat ele geçirildi.
Fransa'da İç İstihbarat Birimi şiddet eylemi hazırlığında oldukları gerekçesiyle iki aşırı sağcıyı gözaltına aldı. CNews'un haberine göre DGSI tarafından Telegram üzerinden yazışmalarından eylem hazırlığında oldukları fark edilen iki şüpheli Fransa'nın güneybatısındaki Montauban ve Gironde bölgesinde gözaltına alındı. Söz konusu yazışmalarda şüphelilerin eylem için silah alımına dair konuşmalar yaptığı belirtildi. 46 yaşında olan şüphelilerden birinin belediye çalışanı olduğu ortaya çıktı. Bu kişinin şiddet içerikli, ırkçı ve antisemit ifadeler kullandığı ve eyleme geçiş planları yaptığı ifade edildi. Tutuklanan ikinci şahsınsa 60 yaşında olduğu ve silahları temin etmekle suçlandığı ifade ediliyor. Terörle Mücadele Ulusal Savcılığı bu kişiler hakkında terör örgütü kurma ve çevrim içi iletişim yoluyla bir terör eylemini provoke etme suçlamasıyla ön soruşturma başlatmıştı. Öte yandan şüphelilerin evlerinde yapılan aramalarda çok sayıda silah, mühimmat ve patlayıcı yapımında kullanılan malzemenin ele geçirildiği açıklandı.
Evet, sırada üzücü bir haberimiz var. Almanya'nın Köln şehrinde Türkiye kökenli bir anne ve 4 yaşındaki oğlu Ren Nehri'nde ölü bulundu. Polisin başlattığı soruşturma ise sürüyor.
Almanya'da yaşayan 24 yaşındaki Türkiye kökenli bir anne ve 4 yaşındaki oğlunun Ren Nehri'nde cansız bedeni bulundu. Almanya'nın Köln kentindeki Ren Nehri'nde yük gemilerinin 15 Kasım Pazartesi günü 24 yaşındaki Türkiye kökenli bir kadının cansız bedenine rastlandığı ortaya çıktı. Annenin ardından 4 yaşındaki çocuğunun da dün nehirden cansız bedeninin çıkarıldığı öğrenildi. Kadının ve çocuğun cansız bedeninde bıçak darbeleri bulunduğu ifade edildi. Köln polisi bugün çocuğun babası olduğu belirtilen 24 yaşındaki bir kişiyi gözaltına aldı. Savcılık cinayet şüphesiyle tutuklama emri başvurusunda bulunduklarını duyurdu. Köln Savcılık Sözcüsü Ulrich Brema medyaya yaptığı açıklamada Nil Limanı cinayet mahalli olarak görülebilir. Anne ve oğlu 14 Kasım'da zanlıyla burada görüşmüş, nedeni bilinmiyor dedi. Gözaltına alınan şüphelinin eylemi reddettiğini de açıkladı.
Avrupa Birliği'nde yeni otomobil satışları Ekim ayında geçen yılın aynı dönemine göre %30.3 azalarak 665 bine geriledi. Bu düşüşe rağmen Avrupa Birliği üyesi 27 ülke arasında Ekim ayında en fazla yeni otomobil ise Almanya'da trafiğe çıktı.
Avrupa Birliği Otomobil Üreticileri Birliği, Avrupa Birliği ülkelerinin Ekim ayına ilişkin yeni otomobil tescil verilerini açıkladı. Buna göre Avrupa Birliği'nde yeni otomobil satışları Ekim'de geçen yılın aynı dönemine kıyasla %30,3 azalarak 665.001 seviyesine indi. Söz konusu satış miktarı Ekim 2020'de 953.603 adet olarak gerçekleşmişti. Avrupa Birliği ülkelerinde otomobil satışları Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarında da sert düşmüştü. Avrupa Birliği ülkeleri arasında otomobil satışları Ekim ayında geçen yılın aynı dönemine göre İtalya'da %35,7, Almanya'da %34,9, Fransa'da %30,7 ve İspanya'da %20,5 geriledi. Avrupa Birliği üyesi 27 ülke arasında Ekim ayında en fazla yeni otomobil Almanya'da trafiğe çıktı. Bu dönemde Almanya'da 178.683, Fransa'da 118.519, İtalya'da 101.015 ve İspanya'da 59.044 yeni otomobil tescil edildi. Öte yandan Avrupa Birliği'nde yeni otomobil tescilleri Ocak-Ekim 2021'de geçen yılın aynı dönemine kıyasla %2,2 artarak 8.191.709'a yükseldi. Üreticilere göre Ekim ayında Avrupa Birliği'nde en fazla yeni otomobil satışını 147.808 ile Peugeot, Fiat, Citroen ve Opel gibi markaları içeren Stellantis grubu gerçekleştirdi. Stellantis'i 134.103 ile Volkswagen grubu, 76.705 ile Renault grubu ve 70.984 ile de Hyundai grubu izledi.
Evet, bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.